Galatasaray ile Türk Telekom'un isim anlaşmasında yolları ayrılıyor. Çiçeği burnunda Başkan Burak Elmas ve yönetimin seçim vaatlerinden olan stat ismi sponsorluğu konusu çözüme kavuşuyor. Uzun süredir Katar başta yerli yabancı firmalarla görüşmeler yapan Sarı Kırmızılı yönetimin isim hakkı için uluslararası bir şirketle el sıkışmaya hazırlandığı bildirildi. beş artı beş yıl sürecek anlaşma kapsamında kulübün yüz milyon dolarlık geliri kasasına koyacağı öğrenildi. Anlaşmaya son şeklini vermek isteyen Başkan Burak Elmas'ın Marsilya maçı için Fransa'ya gitmeyeceği ifade edildi. Anlaşmaya forma sponsorluğunun dahil olmadığı ve resmi açıklamanın birkaç gün içinde yapılacağı bildirildi. Bugüne kadar hiçbir sponsorluk anlaşmasında medyaya çıkmayı tercih etmeyen Burak Elmas'ın stat sponsorluğu lansmanına katılacak ve soruları yanıtlayacak. Şişli Belediyesi'nce adı Aslantepe olarak değiştirilen yüz yirmi dönümlük tepeye inşa edilen Ali Sami Yen Spor Kompleksi on beş Ocak iki bin on bir'de açıldı. Türk Telekom iki bin on iki bin on bir sezonunun ikinci yarısından itibaren on yıllığına stadyuma isim sponsoru olmuştu. Ali Sami Yen Spor Kompleksi toplamda yüz doksan sekiz loca ve dört bin beş yüzden fazla V I P koltuğuna sahip. Galatasaray ile Beşiktaş arasında beş Mayıs iki bin on dokuz tarihinde ligde oynayan ve elli bir bin beş yüz yetmiş sekiz seyircinin izlediği karşılaşma stadyum tarihinin en yüksek seyircili maçı oldu.